sekiz yıldır komadaki Kenan Işık'ın son sağlık durumunu yakın arkadaşı açıkladı. Beyin kanaması sonucu sekiz yıldır komada olan oyuncu Kenan Işık'ın arkadaşı Ozan Zeybek sanatçının sağlık durumu hakkında açıklamalarda bulundu. sekiz yıldır ailesinin yardımı ve desteğiyle yaşamını sürdürebilen sanatçı Kenan Işık'ın sağlık durumu hakkındaki son bilgiyi arkadaşı Ozan Zeybek verdi. Sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan Zeybek, "Kenan Işık bıraktığınız gibi." Zeybek sanatçının görünüm olarak iyi olduğunu ve ailesinin çok iyi bir şekilde ona baktığını söyledi. Zeybek, "Bakımı çok iyi. Kenan Işık'ı nasıl biliyorsanız öyle. Her gün sakal tıraşı yapılıyor ve besin takviyesi veriliyor. Yatan hastalarda genellikle yaralar çıkar, zayıflama olur. Kenan Işık ise bıraktığınız gibi. Ailesi tarafından çok iyi bakılıyor. Tıpkı hafızalarda kaldığı gibi Kenan Işık hala pırıl pırıl."